Ölüm sahnesini izlediniz. Yani orada e, Osman'ın emmisine olan duygusu, Bamsı Bey'in, Alpler'in, kızının, e, çok ağladık yani sahnede. Hala gözlerim doluyor ve çok çok güzel bir sahne olduğunu düşünüyorum. Tabii son söz her zaman seyircinindir. E, dolayısıyla artık son yolculukta bile gene kopmadan, gene onlarla bir gönül bağı kurarak bir ricası oldu. Dedi ki beni şerefli bir bey gibi boğmadan Bay Hoca'yı öldüren okla öldürmeni istiyorum dedi. Osman da kabul etti ve arkasını dönüp gitti ve nihayet erdi sonunda.
Oba baskını sahnesi yaptık ikinci sezonun başında. O sahnedeki çaresizlik durumu, çocuğun yanına giderken o acısı, ne yapacağını bilmez hali. O kadar çok etkilenmiştim ki o sahnede. Yani o zaman daha çok sevdim, o zaman daha çok inandım, daha çok bağlandım.
Aygül'ün bebeğine Osman'ın ismini verdiği sahne. O sahnede hem onun bebeği kabullenmesini ve e, sahip çıkmasını beklemiyordu aslında. Hem de e, kendisi de hiç kabul etmediği bebeğini Osman'ın tavrıyla kabul etmeye başlıyor. O yüzden çok etkilendim o sahnede.